It's about to get real. Everybody dance for the man of steel.
Evet arkadaşlar, bugün
Boogie Wousy.
Robbery Bob 2 oynuyoruz. Bir oynamayacağım, onu söyleyeyim. Arkadaşlar bugün kanalı açtığım ilk gün, yani aynı günde iki defa video yükleyeceğim.
Burrito.
Ben direkt geçeyim ya. Bir dakika, bir dakika, bu ne abi? Neyse girelim biz. Çok uğraşmayalım.
Chocobarimo.
Hırsızlık oyunu bu arkadaşlar.
Snaggeroo. Monstery to kill.
Tamam, boş boş konuşma abi bize. Ha, bakın yükleniyor.
Chocobarimo.
Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Bu ne? Böyle yapınca ah dur bir dakika. Heh. Aa, görebiliyoruz. Peki daha da küçültebiliyor muyuz? Normal boyutu bu kadar da. Bir dakika biraz bakayım. Of, düşmanlar var. Hani güvenlikler varmış. Hızlı koşma. Yani kadar gidilmez ki ama.
Boogie Wousy.
Böyle bir durum var. Ben nasıl gideyim? Koş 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 koş. Ne oldu? Evet. Evet. Kaç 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 kaç.
Monstery to kill.
Bir dakika. Ha. Bu beni itiyor. Anladım. Hızlı koşma da geldi. Yani nereye gidiyoruz bakalım. Ne kadar zormuş ya. Hop. Koşarak geçebiliyoruz arkadaşlar bunu ancak. Ancak koşarak geçebiliyoruz. Çok kötü. Ya.
Chocobarimo.
Çaktım Mabel. Arkadaşlar geçemezdik ki ama ya. Oh, geçtik ya.
Snaggeroo. Bob Burrito.
Bir dakika, bir dakika.
Chocobarimo.
Ben bunu nasıl alacağım? Kör mü yaşlı teyze? Ha, bize bunu veriyor. Onun ne yapacak onu?
Bob Burrito.
Zehirliydi. Ha, tuvalete gitmesi gerekiyor. Nasıl bizi görmedi ya? <laughs> Şaşırdım.
Boogie Wousy. Chocobarimo.
Tamam. Çaktı çak. Sesler geliyor tuhaf tuhaf.
Boogie Wousy.
Yani biz yolda yürüyoruz işte. Tabii hırsızlık yaptığımızı biliyor polisler. Bizi görüyorlar. İlerle. Bakıyoruz ki polis sesi geliyor. Çimleri delip gidiyoruz. Ne oluyor? Ben bunu anlamadım arkadaşlar. İşte bir sonra bir adamın üstünden geçiyoruz çünkü görmüyoruz. Üzerimize pasaklaşmış anladığım kadarıyla. Sonra birisi bizi durduruyor. Ne? Bize çok kızıyor.
Ne anladım ben bu işten? Biz ona mı çalışıyoruz artık? Wow.
Chocobarimo.
Altın dişi var arkadaşlar, bakın. <laughs>
Snaggeroo.
Tamam.
Boogie Wowsy.
Tamam. Zaten İngilizce bilmiyoruz. Baksanıza abi. Koş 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 koş. Sessiz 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 sedasız. Aldım. Cidden bu muydu yani? Bak şurada bir şey var mı? Yokmuş. Yani daha bakın daha zamanımız var. Bonk diye gördüm. Ne oldu? Bir yıldız aldım. Buna da bir yıldız aldım ve bununla da bir yıldız daha aldım. Ha, biz böyle bekleyeceğiz yani her level sonu. Anladım, okey. <laughs> Şimdi oynamaya başlıyoruz. Yani tabii ikinci level'da bu. O da birinci level'da gerçekti o. Evet, başladık. There you what Bob. Bob.
Monstery to Care.
Neyse. Diğer tarafa gitmek istiyorum ben. Diğer tarafa yok mu diğer tarafta? Diğer tarafa. Kapa.
Chocobarimo.
Çaktım ne ya? Neyse araştıracağım. <gasps> Bu ne ya? Aa, taksi donut almışım. Ah.
Snaggeroo.
Hata yaptım. Yakala beni. Arkadaşlar haklıydı. Hata yaptım. Kırık kalp. Bu da. Hadi git. Gider misin? Git lan. Bize bakmaman gerekiyor ama. Biz şunu kapı kim açtı desin. Oraya kadar. Aa, niye karşılamış? Aa, kim kapıyı açtı demiyor. İyi. Ne anladım ben bu işte. Pantolon. Bu da aşağı aşağı bence hiçbir şey yapamaz yani. Şunun özelliği ne ki? Ne yapacak? Kafamıza yumurta mı fırlatacak? Acı mı?
Chocobarimo. Boogie Wowsy.
7 görünmedik. Geçtik. Şey duyduk. Güzel. İlerle. Skoru 3280.
Ha, kostüm değiştirebiliyoruz. Neyse. Şöyle başlayalım. Şu an oynuyoruz. Komşu komşu.
Chocavarimo.
Çaktım nehir. Çaktım. Çaktım. Çaktım diyor ya adam. Adam çaktım demek için bahane arıyor resmen. Çünkü her sözde çaktım diyor. He. Gülmemiz için anahtarı lazım.
Boogie Wasi.
Kaç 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 kaç.
Snaggeroo.
Oh, anahtar aldık. Anahtar vardı ha. <laughs> Ne oldu? İşte böyle, <laughs> işte böyle. <laughs>
Monthly to care.
Tamam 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 tamam. <laughs> Arkasından alayım şunu. Bu 7 tane yerine mi geçiyor?
Bob Marino.
Git, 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 git. Seni sevmiyorum, git. Heh. Koş, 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 koş. Bir dakika, şimdi bütün topluluklarını çıkacağız. Ha? Var ya. Yes, zaman uyuduk mu? Uyumuşuzdur. Time take. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ne kadar güzel müzik ya. <laughs> Evet. Evet. Arkadaşlar reklamlar için hepinizden çok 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 özür diliyorum. Yani bu benim elimde olan bir şey değil. Yapmasını bilmiyorum. Şey de oluyor yani nasıl diyeyim size. Yani oyunun içinde zaten reklam var.
Diyorsunuz şimdi neden kesmiyorsunuz?
Monstery to kill.
Şu yüzden kesmiyorum. Kesmeyi denedim ben ilk videomda. Onda baktım hiçbir şey yaramadı ki. Kaydettim. Kaydet tuşuna da basmıştım. Hiçbir işe yaramadı. Yine videoda vardı onlar. Ben niye şimdi video kaçırayım diyeceğim de. Ben niye kapıdan çıkamıyorum? Kesin orada iş var. Dur, dur, dur. Bakın şimdi arkadaşlar. Abi şunları ben unuttum ama sen ne yapıyorsun? Ha, koş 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 koş. Vay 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 vay. Artık kapı açılabilir. Hey, kapı açıldı. Şöyle küçük küçük güzel. Bak tamam. Nasıl koş. Ah! Kaçamadım. Ay. Kaçamadım. Çok sinirlendim arkadaşlar. Ben kendimiz gideceğiz sanmıştım ya. Şimdiden gidiyoruz ki. Düğmeler.
O beşiğini yerine koymamışsın oğlum Doğu.
Evet, virüs modem. İşte modem işte ya, interneti sağlayan modem bildiğimiz. Aa, niye gidemedim ya? Parayı tamamladım. Oo, yetişemedim arkadaşlar. <laughs> Kendimi bulamadığım için yetişemedim. Hadi bir tane. Evet. İnşallah reklam girmez bundan almış. Çünkü Red Ball 3'te çok reklam giriyor arkadaşlar. Red Ball 3'te acayip fazla reklam giriyor.
Ne oldu Ahmetcan?
Devam.
Daikin Klima'nın arkasında 98 yıllık uzmanlık ve
Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Bir anda buna çıktı. Çarpıya basacağım. Oo, paramız çokmuş, güzel. Kıyafet upgrade. This class PC get up. Ha, tamam, anladım. Yine koşuyoruz.
Bu ne demek? Sen bil. <laughs> Bu ne demek ya? Bu ne demek? Ne demek? Birisi bana lütfen bunu açıklasın. Ne demek o adamın kurduğu cümleler? Arkadaş izinsiz giriş diye ben buna derim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bilseniz zaten aklınız çok şaşırırsınız. Şimdi gireyim eve. Abi ben bunu nasıl kurtulacaktım ki ama? Sen nasıl adamsın lan? Abi. Ama bas. Kurtulacağını bil. Hadi ya. Şak diye, şak diye girmektir arkadaşlar. En iyisi böyle şak diye girmektir. Evet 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 evet. Koş, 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 koş. Bilemediğimizde ki unutmayalım. Tamam, nereye gideceğim şimdi, nereye doğru gidiyorum? Tamam abi. Hadi. Nereye doğru yani? Uy. Kapı oradaydı arkadaşlar. <laughs> Tamam şimdi rahatça iş yapalım. Ha ben bunu nereden bileyim Allah aşkına ya. Bana koş dedi dercesine baktı. Ben de koştum. Öyle ok şartı. Ben koş der gibi geldi bana.
Bir tane.
Koş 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 koş.
Şimdi bir şeyler mi yiyeceğiz? Bana bir şey değil mi?
Evet devam edelim. <laughs> Bu ne ya? Tamam. Bak bak bak. Bak gibi bir şeyler diyor. Ha yok. Ben bir tane almadım. Almazsam içim hiç rahat etmez arkadaşlar. Beni bilen bilir.
Ay.
Al parayı.
Kızım git o bambu çubuklarını güzel bir yere koy lo.
Kaçalım. Yeah.
Bir daha bambu çubuk ne diyorum bir gitsene ya sen. Ya bir daha gitsin oğlum, uçur kardeşiniz bakın.
Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar ailemin zor şartlarına karşı ayakta kalmaya, video çekmeye çalışıyorum. Yani bu da bayağı bir zor.
Arkadaşlar devam edelim. Abi sürekli reklam girmesin ya. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu kanal büyürse gerçekten ama gerçekten sizin sayenizde olur. Ve eğer bayağı bir gelişirsek ki 1000'in üzerinde oluyor bu. Çok daha yüksek kalitede çekimler ve oyunlar oynayabiliriz ve belki bilgisayarda falan geçebiliriz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.